Yani e, ev işi yapmak
Burası aşçılık da var kursumuz. Pasta falan yapıyoruz.
devam etmek.
Ekmek Haftanın beş günü kurslarımız var. El sanatları, dikiş nakış, e, aşçılık. Bir de kursiyerlerimizin çocukları için ana sınıfımız var.
Evet.
E, yani kendileri geldiğinde buraya çocuklarını da getirecekleri bir yer olsun istedik. Dikiş nakışta e, genelde ev dekorasyonu üzerine ürünler yaptırıyorum. Ki hani kadınlar hem öğrensin hem de ilerlerinde, yani evlerinde de yapıp satabilecekleri ürünler olsun diye. El sanatları da aynı şekilde o formatta. İşte ahşap boyamalar, el sanatlarıyla ilgili her şey yapılıyor. Aşçılık yine aynı şekilde hem sosyal aktivite oluyor kadınlara, evden çıkmış oluyorlar, burada sosyalleşiyorlar, hem de e, yani buraya şey yaptık, ev gibi olsun ki kadınlar geldiğinde huzurlu çıkmak istemesinler, bir şeyler paylaşsınlar, öğrensinler. Proje tutunca bir yıl daha uzatıldı. E, umarım kalıcı olur. Hani sürekli hani projelerle değil de, çünkü kadınların böyle merkezlere ihtiyacı var. Hatta her mahallede olmalı. E, İşte Vali Bey hanımefendi de bunun için şey yapıyorlar zaten, yeni merkezler açmak için. E, yani şey istiyorum ben, kadınlara fayda sağlayabilsin.
Önce yumurtayı, şekeri, yoğurdu çırpalım. Daha sonra labne peyniri ekleyelim.
Hazırlayalım. Hazırlayalım.
Yoğurt da bir bardak, evet. Ev hanımlarına yönelik, ev hanımlarının evlerinde yapabileceği şeyler, evlerindeki malzemeyi değerlendirebileceği şeyleri yapıyoruz. Kursumuzun adı ekmek üretim kursu. Ancak ekmek üretiminin yanında reçel de yapıyoruz. İşte çay saatlerinde yapılacak ikramları hazırlayabiliyoruz. Bunları kursiyerlerimiz öğrendikten sonra evlerinde yapıp kendi çaplarında satışa da sunabiliyorlar. Bu da onlara küçük el harçlığı oluyor.
Ya hemen hemen her şeyi öğreniyoruz. Yani belki hani ekmek pişirme belgesi alacağız ama hani kek, poğaça, pasta, kete, yemekler, bütün çeşitleri öğreniyoruz. Evimizde de uyguluyoruz misafirlerimize. Yeri geliyor sipariş alıyoruz. Kendi şahsıma konuşuyorum. E, Çok memnunuz.
Biraz
Altında
daha pişmiş. Birazcık daha pişmesi gerekiyor.
Ya da bakmıyorsunuz Ahmet işinize, işine bak. Ahmet işine.
Evet, Eşko.
Boya, boya, boya.
Yok.
Hadi bak burada beraber.
Ne gazetesi? Hasta gazetesi.
Değil mi?
E çalışıyor zaman onlar. Ay, Eren dikkat et sen çekiyor.
Trenlerimizi birleştirmek. Bakın bunlarla bir...
Buz.
Hadi. Hadi Röme. Bak daha bak daha bunlar durdu.
Ben bunlardan
Hadi.
Eren bak gene Ben Eren ben Metro treni. Bayılacağım.